Bir parça rafya ve kağıt iple silindir çanta örelim. Dilediğimiz ölçü, renk ve desende dikdörtgen bir parça ve yanlarına yuvarlak iki parça örüyoruz. Bu parçanın içine ben astar yaptım. Astarsız da tercih edilebilir. İki ucuna fermuar dikerek birleştiriyoruz. Ördüğümüz yuvarlak parçaları yan tarafa monte ediyoruz. Ben dikmeyi tercih ettim. Tığla da birleştirilebilir. İşte çantamız ana hatlarıyla hazır. Yanlarına zincirine takabilmek için halka takıyorum. Ve zinciri bir tarafa tutturuyorum. Diğer taraftan da geçiriyorum. Böylece hem çapraz olarak hem de kolda takılabilecek şekilde kullanılabilir. Diğer tarafın aynı yere yine kancayı taktık ve bu kadar. İçine telefon ve cüzdan rahatlıkla sığıyor. Küçük göründüğüne bakmayın. Yandaki halkayı biraz daha küçük tercih edebilirsiniz. Benim elimde bu vardı, değerlendirmek istedim. Ben çok sevdim. Örmesi hem kolay hem keyifli oldu. Kullanması da bir o kadar keyifli olacak. Ben çok sevdim. Pratik bir çanta oldu.